Günübirlikçiden herkese merhaba. Ben Aslı Kızmaz. Benim buralara hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz yedi elli. Yoğun bir güne başlıyoruz. Neler yok ki bugün de. Hazırsanız haydi başlayalım. Ya da siz başlayın. Ben geliyorum. Birazdan geliyorum. beş dakika daha uyuyacağım.
Ev o kadar dağınık ki. Burada böyle. Burada bir terlik daha. Burada bir e, ne bunun adı? Saç tacı. Burası böyle. Şurada karavan malzemelerimiz var. Ve burada İlker Kızmaz, Naz Kızmaz.
Günaydın.
Aa, Naz'ı sen mi yemek yediriyorsun İlker?
Evet, bebek Naz bak, bebek. Ağla bebek, ağla bebek.
<laughs>
Engade. Hadi bebek, bebekçik. Günaydın. Ben Naz'a sabahları yemek yediriyorum. Bazen eğlenerek, bazen eğlenmeyerek. Bugün de eğlenerek tercih ettik.
Bugün? Çünkü bugün kahvaltıda.
Sosis ve yumurta var.
Aa, en sevdiği arkadaşın halbuki.
Naz'ın çok arzuladı.
Merhaba. Biraz uzaktan çekebilirsiniz kendinizi. Böyle miyiz artık? Bu mu musluğumuz?
Onu yapacağız. O musluk bozulduğu için öyle bir tedbir gelişti.
Ne zaman? Bir musluk bozuldu. İlker bahçe hortumunu kesip. <laughs> Bir dakika ama çok komik bu. Geri gelir misin? Ba- bence çok zekice bahçe hortumunu kesip böyle bir şey yaptı İlker. Ve yani bu o kadar çalışıyor ki musluk almadı. Yani bayramın birinci günü bozuldu. Bugün bayramın yedinci günü.
Bugün ikinci gün.
<laughs> Bayramın yedinci günü var. Dün akşam yemeği koymayı unutmuşuz İlker. Gördün mü? Ne yapacağız? Bence bir şey olmaz.
Koyacağız.
Bir şey diyeceğim. Siz öğlen yemeği yiyip çıkın Nazlı. Günah, bu yemekler ne olacak?
Başka kamusal bir mesajım varsa.
Ay bu arada şu özel peynir o kadar <laughs> güzel ki çok tavsiye ediyorum. Balıkesir markası, Balıkesir menşeili bir marka. Tadı çok güzel. İyi günler. En azından ev temizlendi. Şey, ev diyorum, mutfak. Mutfak temiz. Mutfak güzel. Evin geri kalanına bakmayın. <laughs> Hiç anlamamıştım. Temizleniyor sanmış. Ne yapıyorsun sen? Ne çiğniyorsun? Bu ev toplanmaz. Ben bu evi terk edeyim en iyisi. Saatlerimiz dokuz on sekiz. Bugün birazcık geç kaldım. Saat on gibi falan çıkacağım evden. Banyomu yaptım ve şimdi size daha önce de tanıttığım, tekrar tanıtmaktan mutluluk duyduğum bir ürünü tanıtıyorum. Dove One Minute Süper Yoğun Onarıcı Saç Kremi. Bu kremle bir test yapmıştım. Saçlarımı ortadan ikiye ayırmıştım. Örmüştüm. Bir taraf böyle ort ort ort, diğer taraf kurgucu baby koy şuraya, ben niye anlatıyorum bunu ya? Heh, o günden beri ben Dove One Minute Süper Yoğun Onarıcı Saç Bakım Kremini kullanıyorum. Gerçekten bakın.
Şu an kullandım ve saçlarım ne kadar kolay açılıyor. Saçları çok kolay açtığı için bir defa saçların kırılmasını engelliyor. En önemlisi bu. İçinde e, serum kapsülleri var. Bu da saçı besliyor. Saçları daha düz, daha parlak bir hale getiriyor. Saçları yumuşatan bir formüle sahip. Yumuşacık oluyor saçlarınız. Ah, şöyle bir güzel tarayayım. Görün. Bu arada benim tarağım yok. Saç kurutma makinesinin tarağını kullanıyorum. Taraklarımı az kaybettim. Saçlarımı da taradım. Şimdi kurutacağım biraz sonra. Sonucu göreceksiniz. Zaten devamlı her yerde aslında yazıyorsunuz bana her yerden. İşte saçların çok güzel, saçlarına özel bir şey mi yapıyorsun? Saçlarına ne yapıyorsun? Saçlarıma gerçekten Dove kullanmak dışında hiçbir şey yapmıyorum. Kuaföre gittiğim zamanlarda da bakım yaptırmıyorum. Ekstra bir bakımım yok. Dove kullanıyorum. Dove şampuan kullanıyorum. Dove bakım kremi kullanıyorum. Dove saç kremi kullanıyorum. Sizlere de öneriyorum. Bu çok iyi. Bunu alın. Bunu al. Al. Gördüğünüz gibi sonuç şahane. Diplerime bakmayın. Malumunuz yaz tatiline on dört gün ama siz bunu izleyince on üç ya da on iki kalacak. Hangi gün kurgucu baby yapar bilmiyorum. O kadar az bir gün kaldığı için e, bekletiyorum diplerimi ki yazın rahat edeyim. Ah yoruldum. Yaz gelse de saç kurutmaktan kurtulsak. Şimdi ofise gidiyorum. Ne yapacağız bugün? Çalışacağım, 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 çalışacağım. Belki akşamüstü bir yere gidebilirim. Orası bu vlog için çok şık bir şey olabilir. Oradan çıkacağım. Eve geleceğim. Ne yapacağım? Ne yaparım ki? Abi makyaj yaparım ama. Şu an hiç yok gibi görünüyor. Yani hiç ihtiyacım yok. Gözaltı kapatıcı sürüyorum. Bunu da bana kim göndermiş? Sephora. O kadar rahat sürülüyor ki. Eskiden parmakla sürüyordum da bu bana biraz daha rahat geldi. Öyle söyleyeyim size. Saçımı şöyle mi yapsam ya? Hı? Şöyle mi yapsam? Böyle güzel oldu. Sana bayılıyorum. Dın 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 dın. Friends Reunion'da gelirken Revolution'ın Friends e, şeyini kullanayım. Anladınız beni. Anladınız mı? Anladınız. Bugün simsiyah giyiniyorum. Simsiyah giyindiysem renkli far sürebilirim. Bu make-up videoları nasıl çekiyorlar ya? Hem konuşup hem kendine nasıl bir insan makyaj yapabilir ki? Ki ben makyaj yapmıyorum. M yapıyorum yani M. Bu arada şeyimi paylaşmıyorum, concealer'ımı. Çünkü bende bir makyaj malzemesi neredeyse bir yıl gidiyor. Çok az kullandığım için. Bu makyaj malzemesini de onu, yani concealer'ımı o zamanlar bakmıyordum hiç. Hayvanlar üzerinde test ediliyor mu edilmiyor mu diye. O zaman almıştım. E, bitmek üzere. Şu anda hani kullandım, bitince atacağım. Anladınız mı ne demek istediğimi? O yüzden onu paylaşmadım size. Bu da çok iyi bir marka. Kaş sabitleyicisi. Vegan ve hayvanlar üzerinde test edilmiyor.
Yani bende makyaj malzemeleri o kadar geç bitiyor ki. O yüzden böyle biraz zaman alıyor e, bütün makyaj malzemelerimi yenilemem. Öyle söyleyeyim size. Mesela şu yüz kere paylaştığım için gene paylaşıyorum yani çünkü yüz kere. Mesela bu Dior'un aldığı bin yıldır kullanıyorum. Bitmiyor. Bitince almayacağım bir daha. Ama bitmedi. Sonuçta tüketim manyaklığı yüzünden de gidip şimdi tamam o zaman ben hepsine şey yapayım da diyemiyorum. Anladınız beni. Bittikçe yenilerini onlarla değiştiriyorum. Far paletimde gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu gözüm ya. Bu ışık o kadar iyi ki şu an mesela ben aşırı iyi olduğum gibi görünüyorum. İnşallah sonrasında da öyle midir? Bitti ya. Ruj sürecektim, ruj bulamadım. Ha buldum. Ruj dediğim de şey lip balm. Bence çok iyi oldu. Sana bayılıyorum. Merhaba. Saatlerimiz on otuz bir. Berbat bir trafikte işimize, gücümüze gitmeye çalışıyoruz. Ee, saat on birde iş görüşmelerimiz var. Çünkü bu elinde telefon tutmuş olduğumuz arkadaş Ankara'ya gidiyor. Bizimle mobil olarak çalışacak kendisi. Lakin buradaki yerini dolduracak bir insan arıyoruz. Telefon tutan arkadaşa aşırı sinirliyim. Kurgucu baby daha da sinirli. Bunu kurgulayacak insan da olduysa istediğin gibi yardırabilirsin sevgili kurgucu baby. Bu konuyla ilgili başka bir şey diyebilir miyim? Diyebilirim çünkü biz birbirine aşırı bağlı bir ekibiz. Ee, ekipten biri de gidince dağılıyoruz. Moralimiz bozuyor. Böyle canımız sıkılıyor. Gidene mobbing yapıyoruz. Kötü davranıyoruz. Ben de Melis'e kötü davranıyorum o yüzden. Bakın kötü davranıyorum. Neyse öyle. Şimdi ofise gidiyoruz. İş görüşmelerimiz var. İnşallah bizimle uyumlu bir baby daha aramıza kazandıracağız. Ama en önemlisi kurgucu baby ile şimdi işi gereği en yakın çalışan insan kurgucu baby. Kurgucu baby de şimdi siz hiç tanımıyorsunuz. Biraz da size kurgucu baby dedikodusu yapayım. İnşallah kesmez. Yani lanet bir insan, tamam mı? Bu yüzden de kurgucu baby'yi anlam, anlayabilecek, kurgucu baby'yi kavrayabilecek, onunla omuz omuza, el ele, göz göze çalışabilecek bir insan bulmaya çalışıyoruz. Bir de İngilizce biz. Evet, şu an ben ilk iş görüşmemi yaptım. Çok tatlı. Hmm, ve terazi burcu. İlk iş görüşmemi yaptım. Şimdi Emine ve Melis konuşuyor. Ondan sonra Betül burada iş yapıyor. Çok teşekkür ederiz. Çok güzelsiniz dedi Yarenciğimiz. Yarenciğimiz de bizim stajyerimiz, baby'miz. Şimdi biz bir tane bizim ajans müşterisi Domino's zaten. Domino's'la çalışıyoruz. Çok güzel bir packaging işi mi denir ona, ne denir?
Evet, öyle denir.
Öyle bir şey var ve Betül bir gecede bir tasarımlar, bir tasarımlar, bir fikirler.
Teşekkür ederim.
Acayip güzel olacak. Onları da gösteririz sonra.
Evet ve oturduğum yerden kalkmayarak iki günde bütün her şeyi bitirerek.
Evet. Çünkü bize son dakika geldi. Gece şeyini yaptık, toplantısını yaptık, ofis yani ekipçe fikirleri kitledik, sunumu hazırladık, müşteriye gönderdik. Müşteri sabah okeyledi. Aynı anda bütçeleri aldık falan filan. Şimdi anası alıyor aşkım.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Birlikte yapıyoruz. Bebeğim benim bebeğim.
Ama güzel olacak, o yüzden çok
Çok güzel olacak. Evet. Bitişini de gösteririz. Bu vlog pazar günü yayınlanacak. O yüzden sonrasını artık.
Ha, tamam o zaman. İyi. Evet, aynen.
O yüzden ayı gibi çalışıyoruz.
İyi günler. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun ortasında söylüyorum bunu çünkü unutuyorum. Şimdi üçüncü iş görüşmesini yaptım. Bir mail atmam lazım. Sonra Eminoş'la, yani bu videoyu çeken bireyle bir toplantıya gireceğiz. O toplantıdan çıkacağız. Sonra tekrar bir iş görüşmesi.
Başka görüşmeye gireceğiz.
Bir, bir kişinin daha var değil mi? Evet, yani, yani gerçekten hiç bu, bu iş şey yapma insanı değilim. Yani şu minnacık ajansımıza bir İ K müdürü mü alsak, bir tane biz yapmasak, ben herkesle bağ kuruyorum. Çok geriliyorum. Başıma ağrı girdi. Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Kendini çek biraz, anlat, çekiyordun ya eskiden kendini.
Evet. Ne zaman çekiyordum?
Aa, benim telefonuma videolar çekip koyuyordun ya eskiden.
Ama onları sana çekiyordum. <laughs> Onlar sana özel.
Böyle yani çalışıyoruz. İşimiz gücümüz.
Evet, hava hakkında bir yorum yapabilirsin. Çünkü çok üzücü bir hava.
Ee, yani bugün görüşmeye gelen herkes bir defa bana küfrediyor kesin.
Su içerisinde geldi. <laughs>
Gerçekten yazık, insanlar sırılsıklam geldiler. Çünkü bizim sokağa araba giriyor da aslında girmiyor. Arnavutköy'de şöyle bir şey var. Bütün sokak başları arabalarla kapatılmış halde.
Evet, bir tane yol açık sadece.
Evet, yani herkes sokağın ortasını park yeri gibi kullanıyor ve bu onun hakkıymış gibi davranıyor. Biz ne yapıyoruz? Otoparkımızda arabamızı verip parasını ödüyoruz. Ya bir biz kurtaracağız çünkü bu ülkeyi.
Ve şey... <laughs>
Bir biz kurtaracağız.
Aylık abonelik var.
Aylık aboneliğimiz var. Ee, şirketimizde arabanız varsa aylık abonelik var.
<laughs>
Otoparkta öğlen yemeğimiz var. Sebze yemeği. Normalde bir tane bizim yemekçi ablamız var. Yemekleri getiriyor. Aşırı sağlıklı ve güzel. Bayağı bir süredir üşeniyoruz, söylemiyoruz. Durmadan Foodie'den yemek söylüyoruz. Yani yemek sepeti de değil, Foodie'den söylüyoruz yani. Çünkü çok zengin bir ajansız. İyi günler.
Çünkü normal değil bu, bu o kadar.
Ha, evet değil. O yüzden.
Çok mu anlıyorsun arabalardan da normal değil, çıkan masrafa normal değil?
Ama az para mı? Ben çünkü daha yeni servisten aldım arabayı.
Ama ben ben dedim ki eğer on üstü, yani on plus üstü olursa arabayı dedim satarım.
Servise gitti.
Yerine yeni bir araba alamıyorum da aslında, üstüne yine bir şeyler koymam gerekiyor. Çok pahalanmış hayat, çok pahalı.
Yeni arabalar. Oho! Ben baktım geçen gün.
Ben de baktım, ben şu an bak bu arabayı
Ben bu arada bir de sahibinden ikinci ele baktım. <laughs> Hani şey değil, yeni değil.
bak ben aldığım aldığım fiyata baktım şu an kar.
Evet, gördüğünüz gibi araba piyasası ee, Betül ve
Kar şeyi. Çok iyi.
Tartışıyoruz.
Emine'de.
<laughs> Bize kaldı.
<laughs> Size yeni şey açalım mı?
Biz kurtaracağız.
YouTube kanalı. Bu arada Betül'ün de YouTube kanalı var. Kurgucu Bey bir yaz şuraya Betül'ün YouTube kanalını. Ya senin yerim. Senin var mı bir şeyin? Senin de Instagram'ın var. Emine'yi de Instagram'dan takip edebilir misiniz? Şimdi benim ofiste işim bitti. Evime gideceğim. Ama gidemiyorum. Niye? Kargo şirketleri yüzünden. Çünkü kargo şirketleri beş saat önce getireceği şeyi hala getirmedi. Bir şeye bakıp onay vermem gerekiyor ama gelmediği için onay veremiyorum. Bu sebepten de ofisten Başım ağrıdı. Size ofis turu yapacaktım ve unuttum yoğunluktan. Sadece bu girişi göstereceğim. Çok güzel değil mi? Baksanıza. Mutfağı böyle ayırdık. Bu bir şey. Birinin bir şeyinin bir şeyi. Sadece Modern Family izleyenler C ile şeyin e, evinde, Sofya'nın anladınız. Onun evinde giriş kapısının sağında bunun aynısı var. Öyle aklıma geldi. Onu söyleyeyim dedim. Bunlar bizim böyle lavlarımız. Bu böyle bizim rengarenk masamız. Bu masanın üstünü boyatıyoruz. Bu geldi böyle. Böyle çok tatlı oldu burası değil mi? Bence çok güzel oldu. Hadi ben ofisten çıkıyorum. Saat dört buçuk. Nereye gidiyorum? Eve gidiyorum. Bay bay. Saat on yedi on yedi ve ben eve geldim. Naz'ı durmadan televizyon izliyor olarak görüyorsunuz ama Naz durmadan televizyon izleyen bir insan değil. Sadece siz gördüğünüz zaman. Bir bana bakar mısın? Babayla nereye gittiniz? Naz babayla nereye gittiniz? Babayla nereye gittin?
Akvaryum.
Neler gördün?
Ee, balıklar, vatozlar ve uzun şarkılar korkmadım.
Uzun şarkılar mı korkmadı?
Evet.
Timsahı görünce ne yaptın?
Çok büyük olana korktum ama küçük olanlara korktum.
Küçük timsah mı vardı?
Ama büyük var. En büyük var korktum.
Timsahtan ben de biraz korkuyorum biliyor musun?
Ama en büyük ne kadardı biliyor musun? Bizim ev kadardı değil mi babacığım?
En büyük bizim ev mi kadardı?
Kedi. Alerjiksin kedi.
Alerjiyim kedilere, evet alerjiyim.
Hapşık yapıyor.
Evet, köpeklere değil kedilere hapşı yapıyorum. Ve saatlerimiz neredeyse dokuz.
Ya sen beni niye itip duruyorsun? Sen benim, sen ben senin mahalle arkadaşınım.
Bir günübirlikçinin daha sonuna geldik.
Ben senin mahalle arkadaşınım.
Ee, bir sonraki günübirlikçi bilin bakalım nerede olacak karavanımızda.
Ben senin babanım baban.
Yaz tatiline bugün on üç gün kaldı ama aslında siz izlediğinizde on bir gün kalacak.
Sıra bende.
Ee, bir sonraki günübirlikçide görüşene kadar.
Kedi mu?
<laughs>
Ki, ki, ki banyo ne demek ya?
Ne?
Bay bay.
Oo!
Ne ne dedin anne?
Aa, bunları Keep bye.
Ki banyo.
Keep bye. Kendine iyi bak.
Keep, keep, bye, bye, keep, bye, keep, bye.
Keep keep. Görüşürüz. Kestik.